Yepyeni bir tarifle geldim. Aslında hepimizin çok iyi bildiği bu bir ıssız adam keki. Yani yıl olmuş iki bin yirmi beş, iki bin sekizde çekilen Issız Adam filminden hala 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 etkilerinden kurtulamamışız. Havuçlu tarçınlı kek aslında bu.
Havuçlu tarçınlının tarifi mesela.
Aa, doğru. Haklısın. E dur şimdi onun da sırası gelecek. Bir yere kaçmıyoruz ya.
Hemen yapımına başlıyoruz. Yaparken de anlatayım. Issız Adam filmini çok severim çünkü. Hemen şöyle koyayım. dört yumurta koydum. bir buçuk su bardağı da şeker. Bunlar beyazlaşana kadar çırpılacak. Ondan sonra diğer malzemelerimizi koyuyoruz. Aslında bitti gitti bu kadar. Hemen başlayalım. Şunları koyayım. Evet, ben şimdi şunu durdurdum. Zaten de, e, yumurta ve şekerimiz beyazlaştı. Ben açıkçası öncelikle bu keki anlatmak istiyorum. Çünkü bir, havuç tarçınlı cevizli keki çok severim. İki, Issız Adam filmini çok severim. Kaç kere izledim bilmiyorum. Sinemada bile üç beş kere falan izledim. Şimdi şöyle, o filmindeki havuç tarçınlı kek esprisi şöyleydi. Ee, işte oyuncular Alper Ada'ya ıssız, yani ıssız adam Alper havuç tarçınlı kek yapıyordu. Ondan sonra da Ada onun tarifini istiyordu. Diyordu ki bir yere mi kaçıyoruz ya, veririm tarifini. Ama hiçbir zaman vermedi. İşte o tarif bu tarif. Umarım filmi de izlersiniz, tarifimi de denersiniz. Hemen başlayalım diğer malzemelerimizi koymaya. Yağını koydum. Şimdi sütünü koyuyorum. Bunları şöyle bir döndüreyim. Ondan sonra diğer malzemeler. Ee, şey, sütü ve yağı bir tur döndürdüm. Şimdi diğer malzemelerimi koyuyorum. Bunun için bir su bardağı kırılmış ceviz var. Burada bir kaşık tarçın var. Burada bir su bardağı, bardağı, bardağı neyse, bardağı <laughs> havuç var. Vanilya kabartma tozu ve de elenmiş unumuz. Bu da iki buçuk su bardağı. Evet, oldu. Ya şöyle, ben normalde keklerimi baton kalıpta yapmayı çok seviyorum. Daha güzel olduğunu düşünüyorum ve dilimlemesi daha güzel. Ama şöyle, o kek filmde de böyle bir kapta yapılmıştı. O yüzden özellikle böyle kapta yapacağım. Bir de havuçlu tarçınlı kekin bu formdaki kapta çok daha güzel olduğunu düşünüyorum. Bu benim şahsi görüşüm. Bunları şöyle bir karıştıralım. Ee, bu arada fırınımız açık, yüz yetmiş beş derecede ısındı. Onu açmayı unutmayın çünkü...
Şimdi bir dakika bir dakika bir dakika abla.
Evet.
Bu filmde geçen kap demiştin ya. Film Atlas pasajında geçiyor.
Evet.
Oraya mı gidelim?
Ya keşke gitsek. Bu arada o filmde geçen restoran da Arda Türkmen'in restorantı. Yani o zamanlar onu Yani yerini ondan kiralamışlar. İnanılmaz patlamış. Umarım biz de öyle patlarız diye <laughs> bir manifest yapalım. <laughs> Evet, kekimizin hamuru bu şekilde. Fazlaca kabarık bir kek olacak. Neden? Çünkü benim su bardağı ölçüm büyüktü. Pişsin. Tadımda tekrar görüşürüz. Evet. Ben bir kırk beş dakikaya ayarlayacağım. Siz de kendi fırınınıza göre kontrol olarak pişirirsiniz. Kalın olduğu için bazen kırk beş dakikada bile pişmediği olabiliyor. Bakalım.
Aa, bu arada havuçlu tarçınlı kekin tarifini verecektim bana, hatırladın mı? Ben buldum tarifi bir kitaptan. Yapıp yedik afiyetle. Seninki kadar güzel olmadı tabii ama olacak. Umut var.
Bravo.
Azmettim, başaracağım.
Evet. Issız adam kekimiz pişti. Hemen göstereyim şöyle. Demek istediğim şey şuydu. Çok kabarık olacak bakın. Tata. Evet. Kekimiz pişti. Kalıptan çıkarttık. Ben pudra şekeriyle seviyorum. İsterseniz üzerine krema da yapabilirsiniz. Ama bence en güzel tadı pudra şekeriyle veriyor. Evet, şöyle yaptım. Hemen bir servis kes... Ge- Ay, diyemedim ya. Hemen bir servis getireyim, keseyim. Hepsini birleştirdim bak, kısa bir cümle oldu. <laughs> Evet. Sıcacık kekimizi hemen kesiyorum. Kayıttayız değil mi? Evet.
Kayıttayız.
<laughs> Bu kadar kesermişim, yaparmışım. Kayıt yok. Ya şey, şu anda gerçekten daha çok sıcak. Biz gene sabırsız giller. Hemen şöyle kestim. Şöyle pıtı pıtı koyayım hemen. Evet, bakın dokusu bu şekilde. Böyle yumuşacık. Ellerim temiz bu arada. Cevizli, havuçlu, tarçınlı kekimiz. Yani kısacası ıssız adam keki. Canlarım, ıssız adamların size tarif vermesini beklemeyin. Tarif kanalımda. Afiyet olsun şimdiden. Öpüyorum sizi.